Bugün S S K'lılar sitesindeyiz. Erdal Artukoğlu, Ankara Coldwell Banker Via ofisinin brokerı. Sağ olsun Tuğrul abim güzel bir referral yaptı. Bugün onun için gezmeye geleceğiz. Burada marketimiz, çarşımız, kuaförümüz, her şeyimiz var. iki artı bir güzel bir yazlık evi. Site denize sıfır. Şu anda denize elli metre mesafedeyiz ve çok şık bir iki artı çok şık. on yıldır girilmeyen bir eve gireceğim biliyor musunuz? Ben biraz önce girdim. Açtım biraz havalansın diye. Çünkü içerisi on beş yıllık. Bak bak toza bak nasıl uçuşuyor. Bak toza bak nasıl uçuşuyor. Pervane otomatik çalışmaya başladı. Şu anda girdiğimiz ev müteahhitten çıktığı gibi. Sol tarafında küçük bir mutfağımız var. Burada geniş devasa bir salonumuz var. Güzel bir... Dur önce odaları gezelim. Abi şuraya bir C B yazabilir miyim? Şuraya C B Via. Buraya da C B İ D A yazalım. Hop devam. Burada bir tane yatak odamız var. Erdal abi ben buraya satarım. Problem yok. Patron senden gelmiş. Hiç sıkıntı yok. Burada bir yatak odamız var. Burada tadilat isteyen bir banyomuz var. on yıldır kimse girmemiş içine. Burada tam otomatik bir çamaşır makinesi, eski tip. Bir de eski bir o yataklar var. Arkadaşlar burası satılacak. Biraz sonra balkondayız. Çıkıyorsunuz, yeşillikler içindesiniz. Önünüz bahçe, çocuklar koşuyor. Yeşilliklerin dibi deniz. Orada çok güzel bir restorantı var. Sosyal tesisi var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.